Al kanka.
Eyvallah.
Aim ısınık dedi. Sonuncu olursa patlarım burada. Ben jet alayım mı ya da Chamber iyi midir?
Ne?
Jet alayım mı dedim de sen karakteri değiştirince ondan. Ama kanka hiç fark etmez.
Ne biliyorsun al ya.
Sen ne oynamak istiyorsan oyna. Ben Chamber'da oynarım.
Smoke yok.
Aa.
Tamam sen Jet oyna ya. Eğlencesini oynuyorum ben zaten. Sen Smurf'sün gibi bir ses aldım senden Jet.
Hayır ya, bug'a girme. Heh.
Beyler ben şimdi söz verdim ama geçenki maç ben 35 vurdum.
Bak.
Hı.
Karşıda inşallah Smurf yoktur.
Şerif var mı? Reyna. Şerif, Jet. Şerif.
İstedim kanka.
Ben geçenki maç cidden 35 vurdum. Bir oynadım var ya.
Aynı performansı senden bekliyoruz kanka. Ben kötü oynuyorum çünkü.
Yalan söylüyorum bu arada. Hem Smurf,
Yok lan, ciddi söylüyorum. O kadar iyi değilim.
hem Smurf hem mütevazi.
Ama sesimden dolayı Smurf olduğumu iddia ediyor.
Lan ben ona helal.
B'de.
Kanka yerin çok iyi. Hiç yapma, tamam.
Helal be.
Oğlum asıl Smurf burada alın sova amına koyayım. Bak, paketçi bey ismi de. Hesap kasıyor.
Şerif daha iste ya.
Al gülüm. Neredesin? Bu maçta 30 vurmalısın bence Reyna. Hadi bilemedin 25.
İnşallah.
Ben inanıyorum sana.
Sıkıntı.
Ben de işi de boşa kullandım.
Of ya. Neyse Eko.
Oğlum gitti ki.
Gitti gitti zaten ya.
Nasıl gitti oğlum el?
Kanka gider gider. Ama sen dene gene belki çözersin. Hadi lan.
Hadi.
Low kick kaldı.
Yetişmez.
Yetti yetti.
Çözdü çözdü.
Hayır işte.
Low kick.
Kanka Marshall attım yere, silah almayın ha.
Hakikaten.
Ben kullanmayacağım onu. Kullanacaklar az. Bir mide bakayım mı? Kanka bize de Sage... Ha tamam var. Kanka mid. Sage girdi içeri. Reyna'ya 40 vurdum.
Ya of ne oldu ya?
Var.
Telafi edeceğim.
Öyle gitti gibi ya.
Para da gitti.
Çık lan amına.
Kaç lan kaç. Kill yazmasınlar onlar.
Öldük amına koyayım. Dinlemeseydi belki vurabilirdi.
C.
Gelmedi ya.
Aa, yaptığım hataya bak. Tek atmam lazımdı. Middeler ha.
Düşman yerde.
Oğlum Clove ne yapıyor amına koyayım?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Av sona erdi.
Sage taşıyor abi ya.
Gücünüzü toplayın.
Telafi edeceğim.
Oğlum rahat olsana, el alıyoruz amına koyayım.
Efendim?
Olsun diyorum, taşıma amına koyayım. Niye telafi edeceğim diyorum. Kazanalım oyunu yeter. Kim birinciyse birinci olsun.
Ultim hazır.
Double door var.
Rakip öldü. Sırası bende. Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Sonunda mal
Spike ortada düştü.
Kanka zaten Clove'a ben patladım temin ya.
Sen de beni geçecektin. Duyuyor mu bunlar?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
100 tamam. Aa.
Aa.
Yük kalmadı.
Çöz sen birim. Oyala sen de.
Kanka yarıladı.
Burada bitemez.
Tek tabanca.
Amına koyayım çocuğu ışınlanıyor ya.
A'yı bana salın.
Dur bir dakika ya, şuradan bir açılayım. C değil mi?
Oğlum bir kere de olduğum site'de olsunlar ya. C'ye geliyorum ben.
Kaçın
Spike C'de düştü.
O nasıl bir ulti lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Alacak.
Dostlarımı yok edin.
Spike C'de düştü.
Mermi değiş, mermi değiş.
Ah ya! Lan ikisine de 80 vurmuşum.
Olsun canı sağ olsun. Saat kaç kanka görüyorsun? Bu saate kadar adamlar oynuyor.
Ortada düşman görüldü. Ben koyarım.
Sage.
Deadlock bir can.
Pencere biri, kapı biri.
Burası.
B'de. İkisi de. Kapıdan da gelen var.
Bir düşman kaldı.
A boş.
Oğlum OP oynuyorsan deseydin de smoke atma.
Mid mid. B'ye gidiyorlar. Lan bomba burada.
Düştü.
Beyler yardım.
Göster sahne hemen.
Düşman kaldı.
Düşman yerde. Görüş kısıtlanıyor.
Kanka midde bomba.
Spike ortada
Satıyor bunlar maçı.
Ne görecekler ki?
Spike burada.
Vay amına. Amına koyayım, iki kişi demiş, birinde Odin var. Sage'de Odin var.
Spike B'de düştü. Son oyuncu.
Sağında. Yok lan, öbür tarafta, tamam. Pardon.
Duvar var orada bak, orada tam.
Yük kalmadı.
Biliyorum.
Görevin daha bitmedi.
Aldı Spike'ı, gidiyor galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ikidir aynı team'e yakalanıyorum.
Sage gözünü seveyim yapma.
Tabanca.
OP var orada, alsana.
Sadece şifacıdan fazlasıyım. Burada.
Spike C'de düştü.
40 vurdum Clove'a.
Oğlum adamın pustuğu yerlere bak.
Bir düşman kaldı.
Bomba orada kanka.
O en son A'daydı ya. Birimin baktığı yerden gelecek büyük ihtimal.
Şurası.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Kanka orada Clove galiba var.
Çok duman indi. Şurası.
Spike A'da düştü.
Solumuza geldi ve sattık burayı.
Suvaya can.
Yük kalmadı.
Gözük.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ananı.
Olsun, eline sağlık. C'ye girelim bence. Ya da fake atalım. Siz biliyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Kanka B amına koyayım.
Oğlum. <laughs> Öleceğiz şimdi.
30 Reyna 30 can çek.
Eğil.
Oğlum Reyna.
Dolduruyorum.
Koruyun.
Bir düşman kaldı.
Bıçak atacağım ona, salsanıza.
Tamam.
Aynen kanka, bu şaka.
Canını sıkma. Ben çok iyiyim.
Duvar attı kanka C'ye adam.
A gidelim ha. Gel Sage gel. Vay amına koduğum nasıl ses.
Spike A'da düştü.
Tatlı.
Tepede amına koyayım adam.
Heaven'da.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Tepede amına koyayım adam.
Heaven'da.
Görüş kısıtlanıyor.
Bike arka.
Arkadan
Bike al.
bıçak atacağım, bekle.
Al seni küçük sıçan.
Neyse.
Çiftle geç lan oradan. Şu an
Acıdı mı?
en iyisi sahibini patlatarak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum. Spike bende.
Son 30 saniye.
Sol tarafta vandal var.
Line-up'ları kes.
İleriyi tarıyorum.
<laughs> <laughs> Selamun koyayım. Adam o kadar uğraştı. Bombayı alalım da bir yere girelim ya.
Kırın. Ben kıracağım herhalde, mermi mi?
Kanka buraya girmemiz zor gibi ya.
Yok yok, sokçu.
Gözlerini kapatalım.
O solda.
Dolduruyorum.
Arkada Killjoy var.
Spike yerinde.
Kaç?
123 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın ya. Ultisi var.
Çok oku. İyi
<laughs>
Öldü.
Gel be.
Bana şansa vurdum ama.
Vandal alsana.
İbneliğini Odin çektim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike ortada düştü.
Bıçaklandı.
Odin kanka dikkat et.
Kanka 7 canım var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ya.
Para da gitti.
Acemi.
Belki alırız lan.
Duman indi.
Soldan öldü amına koyayım.
Spike yeri kuvvet işareti burada. Ultim hazır.
Oh my god.
Abi E niye atmadık ya?
Mermi gitti oğlum. Seç beni kaldırsan adayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Artı o da amcık.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Reyna çıkacak paket sağdan.
Yolun içindesin.
Hadi beyler hızlı bitirelim.
Ben biraz geride bekleyeceğim bu sefer ya. Maç almamız lazım.
Sage var orada, dikkat. Ya yine pusuyor bu Odin.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kuvvet işareti burada.
Dostlarımı yok edemezsin.
Amına koyayım Heaven'da. Elinize sağlık.
Bombala.
Saldıranlar kazandı.